Hayırlı sabahlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kızlar geldim, koltukta yalnız kendine uzanıyor yazık. E daha ailesini özlüyor, annesini özlüyor. Ben ona böyle sabahtan beri masaj yapıyorum. Şöyle sevdim, öyle uyumuş herhalde. Değil mi kurban olduğumun pışık seni? Şimdi küçük pambık seni. Şimdi senin sahibin kalkarsa, o çılgın Azat kalkarsa görürsün sen pambık. Ondan oynarsınız. <laughs> Ondan oynarsınız, oynarsınız. Oğlum, oğlum şimdi oğlum. <laughs> Şu an hiçbir şey istemiyor, alışmak istiyor. <laughs> Oyna biraz. He. Belli evini özlüyor, annesini özlüyor. Ya hayvan bile öyle, kurban oldum Rabbim. Ee, annesiz babasız kaldılar mı öyle. Al oyna biraz. Biraz keyfin yerine gelsin pambık pambık. Ya keyfin yerine gelsin, kucağına koy da yat fareni. Hadi yat. Piş, piş, piş. Biraz oynayayım. Sevdim. Bu sabahtan beri kucağımda. <laughs> Alo. Dün gece var ya, akşam e, hep gitti Can'ın koynuna girdi. Şöyle Can'ın arkasına giriyor. Vallahi hepimizin içinden ona sığındı. E, gitti arkasına girdi böyle kolunun altına. Öylece uyudu biraz. <laughs> Şimdi alışır yavaş yavaş, daha yeni ev. Eniştemgil dedi ki bir hafta sürer dedi alışması dedi. Ondan sonra dedi bir alıştı mı dedi cıvıl cıvıl oynar evin içinde. Değil mi Tombik, değil mi? Böyle şeyleri de çok seviyor. Bak hele bir. <laughs> Ay, e bütün ev halkı yatıyor, uykum gelmedi dedim bir pısıka bakayım. Bir bakayım ne yapıyor bizim Pambık içeride yalnız başına ne yapıyormuş bakayım. Hadi bakalım kızlar, sonra yine görüşürüz.
Evet kızlar, bugünkü pazar kahvaltımız Kadir'in ellerine sağlık. Her şeyi o hazırladı. Sadece ben masayı e, serdim, yardım ettim.
Ben şu şunları yaptım.
Bir de kumpirleri soydum. He, o tabağı yaptım ama melemen her şeyi e, Kadir yaptı. Dedi ana sana bir jest yapayım.
Bir hediye getireceğim, gel odada.
Pazar kahvaltısını ben hazırlayayım dedi.
Gel bir hediye getireceğim. Gel bir.
Dur göstereceğim, dur. Şöyle ekmekler falan kızarttı işte. Böyle ailecek bugün herkes evde. Pazar, Can da çalışmıyor bugün.
Ama kimse sofrada yok, hep soğudu.
Geliyor, geliyorlar şimdi. Hadi bakalım, herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Var.
Hmm.
Ne de güzel yapmışsın.
Evet, eline koluna sağlık.
Ama kesince yok, kesince.
Ha, kesince yiyorsun. Aferin. Pişikler de güzel oldu Kadir.
Küçücük ekmek istiyor.
Dün kalan hamurdan yaptım.
Am
Ayağının altında.
He, burada da peşimi arka altıdan dolanıyor masanın.
Gidiyor, geliyor mu oradan?
Nereye gitti?
Batırayım mı sana?
İ babo! Dedoşun masasına oturdu. Kız sen oradan in, kurban olurum senin ciğer gorçukuna.
Kedi kedi
Babi'nin yerine gitti. Babi geliyor. Azat <laughs>
Teyze gibi Teyze gibi alıştırdı ya yemekte.
kedi
Evet, onlar masaya alıştırmış.
kedi.
Ee, geliyor masaya. De gelsin, ne yapacak?
Ama bana gelmiş.
Ama
Evet. Ama Azat'a sor, belki Azat atmıştır.
Nein. Du darfst
Sağ sağ.
Afiyet olsun
das nicht
Yok yok
Musti.
essen.
bırak.
Du darfst das nicht essen.
Pommes
Ama Azat bir tane şeker atıyordu, sen çayına bakman lazım.
Pommes ne?
Ah. Wow, wow.
<laughs>
Bacağımı tırmalıyor. Ama Azad'ın yanına gel diyorum.
Azat'ın yanında baba. Evet kızlar, size Pıstık'ın evini göstereyim. Bu arada ismi Pamuk'tu. Bugünden itibaren <laughs> ismini değiştirdik. Adı Pablo oldu. Çünkü Pamuk daha çok böyle kız kedilerine uygun değil mi? Adını Pablo koyduk. Can dedi ki Pablo olsun. Sevim Sevim senin bebeğinin oyuncağı gelmiş Sevim. Sevim dedi Pıttık bunu çok seviyor Pıstık. Ee, Pablo'nun beşiğinin altından gelmiş örtüsünün. Bu sepet onun yatağı. Tabii ki kediler yatağı olsa bile kesinlikle yatakta yatmıyorlar. <laughs> Genelde şöyle koltuğa büzülüp yatıyor ya da battaniyelerin üstüne sarılıp yatıyor. Ama yine de yatağı var. Hem bu yatak hem de şey kızlar, burada kapısı var, onu çıkardık, o lazım değil şimdi. Doktora falan götürürken, yani ne bileyim kedinizi yanınızda bir yere götürmek isterseniz bu sepetiyle götürebiliyorsunuz. Bunun fiyatı da elli dokuz euro muydu? Öyle bir şeydi. Yalan olmasın, tam unuttum ama o civardaydı. Şöyle içerisinde bir tane e, işte döşeğini aldık. Bu da yirmi euroydu. Yani toplam kedinin malzemelerine e, iki yüz euro para verdik. Olsun, o, o böyle şeyler bir seferlik zaten. Ondan sonra e, mamasını falan aldık. Tuvaletini aldık. Tuvaletini ara salona indirdim. İçerisine de zaten özel kum alıyorsunuz. Dur sizi oraya götüreceğim. Ay yoruldum kız, buralarına kahvaltı neyim yaptık ya. E, Simiş şeyi topladı. Mutfağı topladı. Ben de oturma odasını topladım. Paspas yaptım. Ee, yemek ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ha, şurada Can kahve içti, ceviz kırmışlar. Öyle işte, dur size V C'sini göstereceğim. Yerler de ıslak. Burada da mama şeyleri var. Ama ben ona çok güzel tabaklar sipariş ettim. Böyle set. Altına da böyle bir folyo serdim. Şey ıslanmasın parke. O gelecek işte. Şuralar da ıslak kaymayak.
Şöyle halıya tutayım da. Şurada da V C'sini indirdik. Aslında bunun kapağı var. Ee, ama kadın dedi ki ilk hani sizin eve geldiği için e, öğrenmesi için dedi takma dedi onu. Sonra dedi bir, bir iki hafta sonra dedi tak. Buraya geliyor, çişini yapıyor, öğrenmiş. Valla şuraya indirdim. Nereye koyayım ya? Kimseyi rahatsız etme, ne olacak? Hani e, yazın zaten balkona alacağım. Hani balkonda dursun, orada gider yapar çişini. <laughs> Ama kışın yazlık mecbur burada duracak ablaları. Şöyle işte içerisinde de şöyle bir e, özel kumu var. Şöyle içi böyle e, kokulu falan. Kesinlikle koku falan yapmıyor. Ve şöyle de önüne bir paspas aldık. Böyle kumunu falan sıçratıyor. Çünkü önce içine <laughs> giriyor. Ee, şey yapıyor, deşiyor, böyle delik yapıyor. Ondan sonra da şey diyor. E, adı ne? İçine işiyor işte. Şöyle küreğini aldık. Böyle elyon üstünden e, yaptığı çişi böyle küçük poşetlerimiz var. Azat'ın bez poşetleri <laughs> vardı. Onları artık kediye kullanıyoruz çünkü Azat kullanmıyor artık onları. Öyle işte. Ee, başka nesi vardır? Yemeğe de var. Yemeklerini de göstereyim size. Hep beraber kayıp da kafamızı gözümüzü yarmayak da. Kızlar. Dur şöyle sepet yapmışım ben ona. Şunu ablam gil verdi. <laughs> Dedi dışarıya alıştırırsanız hani yeni yeni yazın dışarı alıştırırsak dedi bunu takarsınız birkaç gün. Öyle öyle alışıyormuş. Şöyle bir tarak almıştı Simiş ona. Allah'ım yedi. Resmen bebek alışverişi yaptık ha. Ee, sprey vardı. Sprey nerede? O içeride herhalde. Şöyle yiyecekler aldık. Kadın fazla şey yapmadı. Hani bebek olduğu için dedi fazla bir şeye gerek yok. Şöyle bunlar böyle küçük e, şeyler. Böyle ne bileyim işte tatlı niyetine. Aha şu da e, maması. Dedi başlangıç için en iyi bu dedi. Hani e, adı neydi? Bebek kediler için. Bunu verdi. Bakalım dedi belki bir iki gün ilk önce yememek yani yemek istemez. Hani ablamgilde farklı şeyler <laughs> yiyordu. Ablamgil de kedi her şeyi yiyordu ve biz o alışkanlığını unutmasını istiyoruz. Ee, normal kendine... Dur be. Ee, yani ablama kalırsa Simiş diyor neredeyse teyze turşu bile verir. <laughs> Ablam her şeyi besliyormuş ve her şeyi de yiyorlarmış. Ee, ama ben istemiyorum öyle her şeyi yesinler. Çünkü yoksa öyle alışırlarsa sofraya direktmen otururlar ve o da hoş olmuyor tabii ki de. Her kendi yemeğini yesin, kendi yemeğini yesin. E, bizimle oyun zamanı da ayrı. Böyle böyle öğreneceğiz işte. Doktora falan götüreceğiz daha Pablo'yu. Aşısı olacak, e, bir sürü şeyleri var. Pasaportunu falan çıkartırız ne? Bir yere neyim götürürsek. E, işte doktor randevusuna da artık e, Can ne zaman boş olursa o zaman götürürüz. Aha bir tane de şöyle gıcıkın bir kızılderili şeysini almışsınız <laughs> Can diyor.
Hış hış almışız. E, daha henüz tabii e, bizi tanımıyor. Kaçıyor biraz. Bu arada da Servet Atilla da e, sevgili takipçim. O korkuyormuş çok kedilerden. Çocukluğundan beri. Diyor kız Nare korktum başıma geldi diyor. Siz eve kedi aldınız. Ben artık diyor nasıl izleyeceğim videoları. Kız korkma vallahi öyle bir tatlılarmış ki. E, ben de şimdiye kadar hiç kedi yani hep hayvanlar oldu hani kuş işte ne bileyim balık falan da. E, böyle kedimiz ilk defa oluyor. E, ve gerçekten bebek gibiler, acayip sevgi istiyorlar ve sana o kadar sevgi dolu bakıyorlar ki anlatamam yani. Ee, çocuklar da diyor demek ki gerçekten insanlar bu yüzden evde hayvan beslemeyi çok seviyor, kedi ya da köpek. Ee, bam, bambaşka bir şeymiş. Yani korkulacak hiçbir şey <laughs> yok. Benim abim de çok korkuyormuş. Enişteme dün aramış konuşuyorlardı. Tabii ben kontağım yok ama eniştemle konuşurken e, enişteye diyor ki enişte daha kediler var mı diyor. Kediler varsa ben gelmiyorum. <laughs> O da çok korkuyormuş. En çok da yavru kedilerden. Ama e, Pablo artık yavru değil, bayağı büyümüş. Koca adam olmuş. üç aylık bu arada. Öyle işte yani ne bileyim e, seviyor çocuklar için de her biri ayrı ayrı kucağına koyuyor. Simiş önce çok korkuyordu. Simiş şu an e, Pablo en çok Simiş'in yanında. Azat da dün e, ilk gün şey yaptı. Kediyi biraz e, işte kaldırmaya çalışıyor. Ayağını yukarı kaldırıyor, kucağına koyuyor. Ee, öğrenene kadar dün kedi ondan kaçtı, o kediden kaçtı. O kaçtı, o kaçtı. Birbirini kovaladılar yani daha doğrusu. Ama bugün e, acayip güzel oynadılar. Azat hiç öyle yapmadı. Çok güzel e, yemek yerken Azat da kedi geldi. Azat'ın kucağına oturdu. Azat onu okşuyor, boğazını kaşıyor. Yani acayip güzel anlaştılar. Öyle birbirine eziyet etmiyorlar artık. Ve eminim ilerleyen günlerde bu daha daha bir sıcak bir bağ olacak ikisinin arasında. Kediler de öyle yani çocukları çok severler, oyun seviyor. Aslında kediler eğer bebekleriniz evde falan varsa hiç şey lazım değil. Oyuncak falan. Çünkü hep gidiyor gidiyor Azad'ın oyuncaklarıyla oynuyor, Legolarla oynuyor. Aha şu top mopla oynuyor. E, ne bileyim öyle her şeyi didik didik ediyor, araştırıyor. Öyle hadi bakalım sonra bakayım bir ne akşam yemeği yapacağım. Orada görüşürüz artık bundan sonra da. Ablamdan geçi yaprak getirmiştim. Türkiye'den sipariş ettiydim kızlar. O da ablam dedi herhal üstü kötü olmuştur. Bayağıdır duruyor. E, köyde de sıcakta kalmış herhalde. Ablam dedi şey ettim ama dedi yine de bir bak bir bakayım o üstü çürüyen taraflara atarım artık. E, güzel olan yerleri de sararız yarın. Bugün sarardık da zamanım yok. Kim ondan uğraşacak, çamaşır falan yıkanıyor. Onları falan katlayıp kaldırırım. Hadi bakalım kızlar, sonra görüşürüz inşallah. Evet kızlar, e, demiştim ya yaprak getirdiydim iki bidon işte Türkiye'de sipariş ettiydim ablamdan. E, bana getirdi.
Maalesef yaprağın neredeyse yarım bidon çöpe gitti. Üstü çürümüş, küflenmiş yani. Ablam dedi de yazdık dedi. Köyde şeye indirmişler dedi. Biz gitmeden önce gelmiş sipariş. Güneşe koymuşlar. Orada hep çürümüş. Şimdi ben de hepsini boşalttım. Ee, tek tek e, yıkıyorum tertemiz. Güzelce süzülsün. Poşetleyip diprize atacağım. Yeniden bidona koymuyorum. Ee, belki bizim gelin zamanı olursa Ebru'ya demin konuştuk. Dedim çarşamba günü e, dedi boşum abla, çalışmıyorum çarşamba günü. Dedim gel saralım, hem sana sarak hem bana sarak. İkimiz de yiyek. E, Gari dedi gelirim. Bilmiyorum, belki Şahistegil boşsa onları da çağırırım kız. Ama bu işte bu çarşambaya kadar diprize koyayım, geri mi çıkartayım? Ne yapayım ile o zaman? Bayağı da var kızlar. Vallahi ben de hiç öyle sevmiyorum çok buzlukta e, olsun da az sararız ya. Değil mi? Hepsini sarmayayım. E, yarısını sararız. Yarısı da diprizde durur. Başka bir zaman sararız. Çünkü illaki e, tadı değişiyor. Diprizde gerçekten bir aydan falan fazla durdurmayın böyle e, sarılmış eşyaları falan. Ben sevmiyorum. Tabii ki de e, seven vardır ya da kokusunu hiç anlamayan, onlara hiç tadı değişik gelmeyen de çoktur aranızda. Ama ben hemen e, o buzluk tadını, o taze olmadığını anlıyorum yerken. <laughs> O yüzden de sevmiyorum. Ama şöyle bir pişirim, iki pişirimlik e, atabilirsiniz kısa süre için. Hadi bakalım ben şunları tek tek yıkayayım. E, bulaşık makinesi de durmuş. Onları da simiş gelsin önümde yeniden boşaltsın. Çünkü bir posta daha da arkada. E, onları da yıkasın. Yıkansın hemen. E, bu arada Pablo e, gitmiş Simiş'in yatağında uyuyor. Valla Simiş yatağına alıştırmış, kendisi bilir. Artık o yataktan çıkmaz. E, git aynı bebek gibi var ya, yemin ederim yorganın altına sarmış kendini. Burnunu da sokmuş yorganın altına, öylece uyumuş. Gördün mü sen Pablo nasıl uyumuş?
Dün yüz defa yanıma geldi, aşağı koyuyorum yuvaya yine yanıma.
Evet kızlar, hepsi yıkandı, süzülsün. Bu arada ellerim buz tuttu. <laughs> Su buz gibi ya, soğuktu. Şöyle güzelce iyice bütün gün akşama kadar biz iyice süzülsün. Ondan sonra şey yapayım, poşetleyip dolaba atayım. Bu arada e, prensese de şeyleri koyduk. E, baldırcanları. Közleniyorlar. Zaten üç tane var, yeter. Zaten biz de evde şu an e, kaç kişiyiz? iki dört kişiyiz. Kadir dışarı çıktı. Kapkaranlık kız dışarı baba. Can sen bu camı açma diyorum. Sigara içiyor ya, camı açıyor. Bu sigarayı da bir bıraksanız var ya ne güzel olacak. Kadir yok işte. Benle kızlar bir de Can var. Hemen şunu boşaltayım, ellerim biraz ısınsın. Valla gidiyor gidiyor Can'a sıfır. Can sen göbeğine yatıyor. Sen göbeğini sevdi.
Göbek nerede hani?
Abi niye içine çekiyorsun Akif gibi? Koca göbek ortada. E, valla gidiyor gidiyor canım burasına yatıyor. Şöyle göğsüne, karnına. <laughs> Azat kıskandı değil mi sanki?
Ağladı sabah.
Gönül koydu. Biliyor musun?
<laughs>
E niye öyle ya? Kamerayı niye çekiyorsun?
Sen yok konuşmak istemiyorum.
Şöyle gel.
Ya bugün pek havamda değilim, konuşmak istemiyorum.
Yok valla sen konuşma, ben söyleyeceğim. Hey subhanallah. Tam seni çekme, çaydan çekeyim.
Tamam.
Valla bak çaydan çekeyim. E, şey yaptı, kıskanma değil de Can şey Pablo onun kucağına gitmedi ya. Sana gelince trip attı. Niye Babi'nin kucağında yatıyor?
He, ağladı.
<laughs> Ne benim kucağıma ver diye.
Böyle yapıyor ağlarken burnunda.
Ay, ama nasıl tatlı ya.
Kırtırtıyor. Kim, Azat mı?
Pablo sen de Azat Azat zaten tatlı.
E tabi çocuk ayrı, hayvan ayrı. Narin.
<laughs> Vallahi.
Azat önce tatlı.
E tam da ama Pablo da çok şeker ya. Vallahi çok güzel.
Bir şey, güzel kedi. Yok kediler temizmiş, ben bilmiyordum.
O, o değil de biz bugün ne yiyeceğiz?
Şey yiyek, tavuk. Yok tavuk.
Tavuk. <laughs> Tavuk yemiyorsun sen.
Horoz yiyelim o zaman.
Ana bize şey yapabilin. Sen çok güzel yapıyorsun.
Horoz.
E, et var biraz. E, batırcan da var.
Şey mi?
Ali Nazik.
Yok. Patlıcan da mı var?
He.
Nerede?
Buzdolapta. Ben onu prenseste közleyeyim. Ali Nazik yap bize sen. Azıcık güzel yapın. Video çekerim hem de biraz. Sadece ellerini, sadece ellerini. Değil mi kızlar? Ali Nazik gelsene. Ali Nazik, Ali Nazik. Evet.
Ee,
Akşam yemeğimiz belli oldu, Ali Nazik.
ya ha yaparım diye.
<laughs> Hadi ben gidip et çıkartayım. Sıcak ya, biraz ısınsın elim. Kızlar, Can Usta yemek yapmaya başladı. Şöyle eti doğuruyor. Ee, şeyler közlendi. Ben sana onları soyayım mı Can?
Soy soy.
Baldırcanlar.
Soy soy.
<laughs> Ay biraz Pablo ile oynadım içeride. Ay nasıl tatlı ya. Vallahi kızlar alıyor. Ben özlüyorum bu sefer. Dur bir hevesini alana kadar hepsi bir elden ele dolaşır. Çok akıllı maşallah şimdiden pısıkımız. Dur ben de şeyleri soyayım. Soyayım. Bu arada prenseste közlendiler. De o ateşte közlenen patlıcanın tadı da ayrı bir güzel oluyor tabii ki de. Değil mi Can?
Hı.
O közün tadı daha başka.
Lan nereye gitti o?
Bizim odaya gitti.
Çocuğu uyandırmasın.
Yok yok.
Korkutur vallahi. Ben bilmiyorum.
Gidiyor şeyin altına giriyor. Yatağın altına saklanıyor. <laughs> Bücürük. Şöyle. Oo usta. Tavanın altını açayım mı sen?
Hoş.
<laughs> Nasıl tak tak yapıyor bıçağını. Onu nereden öğrendin?
Senden?
<laughs> Oba, yalancı sen. <laughs> Benden öğrenmiş. Keşke baldırcanımız çok olsaydı Can ya. Üç tane yalnız.
Ya.
Neyse yeter.
Yanına biraz da mantı mı yapsaydık ekstradan?
Bu kadar et. Bari. Kim yiyecek bu kadar et?
He? Değil mi? Yeter yeter. Çok olmasın kalmasın yemek. Ortaya indiririz. Ekmeklerle dalarız. Ben de şunu doğrayayım mı sana ben bunu?
Sarımsak. O doğru da.
Sarımsak getir. Zaten ne var ki bunu doğramakta? Değil mi kızlar? Şöyle büyük büyük mü doğrayacağız Can? Eziyor mu?
Yo, onu püre yapacaksın. Şey, böyle bıçakla kıyacaksın.
Ha, ezeceksin ondan sonra da. Ben şöyle doğrayayım da sen sonra ez. Kız Simiş. Simiş bir gel Pablo'ya bak Simiş. Bizim odaya gitti. Azat yatıyor. Gider kesin Azat'ın beşiğine girer. Sevim'in bebeğine öyle yapıyor da girip ya bebeğin yanında uyuyordu her gün. Bir, bir bizim odaya gitti Pablo. Bir bak Azat'a ya kaldırır. Hı. Can bunu sen kendin ezersin. Benden bu kadar Rus'tan.
Kırmızı biber çıkar. Çırak.
Şey mi? Kapya biberi mi?
Kap yedin ya. Şey, pul biber.
Hangisi? Ha, pul biber tamam. Hey.
Odamda lastik vardı ya, dün onun yanına gitmiş.
Onunla mı oynuyor? Aa, onu getir oynasın içeride, ondan seviyor. Ne istiyorsun başka Can? Tuz.
Tuz, salça.
Karabiber.
Biber salçası var mı?
He var, salçamız da var. Altını açayım mı sana? Olacak biliyor musun?
Yağ getir.
Altını aç, açak da pişsin yavaş yavaş.
Sarımsak.
Sarımsak da getireyim. Allah Musti bu işi biliyorum. Bizim evde herkes aşçı maşallah. Yakında Musti'ye bırakacağım ben. Can sarımsak bol olsun değil mi?
Bilmiyorum.
Allah çok sarımsaklı, ben sarımsaklı seveyim. İki tane yap şundan. Ben sana soyayım. Acayip güzel olur sarımsaklı.
Yeter.
Rümeysan da çok seviyordu şu Ali Nazik'i ya.
Değil mi?
Olsaydı o da yerdi. Akif'le ikisi. Neyse gelecekler yakında. Biz gideceğiz on üçünde de. E, Can'la bakalım. Şöyle vereyim sana.
Sarımsak. Yoğurtları versene mi?
Yoğurdu şimdi çıkarayım mı sonra mı?
Yeter mi ya ki?
Yeter. Zaten et de yağlı ya.
Yeter ya.
Biraz sonra bakarsın. Azsa az daha atarız. Açtım altını. Kapak da orada istiyorsan o telli kapakta.
Hı?
Telli kapak o.
Ha, yok.
Şeyi tahta kaşılar orada Musti sakın tavam içerisine yazsın diye.
Salça.
Ha. Bir kaşık salça. Onu direkt etle birlikte mi koyuyorsun sen?
Ee, bir kaşık değil, bir buçuk kaşık.
Ha, o öyle yapmış. Bir buçuk kaşık salça ekledi bu arada.
Salça çok güzel şey veriyor.
Ee, etle birlikte bana göre çok eşki geliyor.
Ha domates sulandırıyor. Bu ayrı. Sen şimdi bana şey versene, çırak.
Ne istiyorsun?
Sen çıraksın.
Ben çırakım. E, sarımsakı bırtlayan şeyi mi istiyorsun yoksa elle mi doğrayacağım?
Yok elle hocam.
Ha tamam, hadi doğra. Doğra bakalım. Bu arada da solak ya. Ay bir uykum geldi şu an var ya. <laughs> Acayip uykum geldi Can.
Uykun mu geldi? İyi sen yeme.
He. Oo yerim yerim. Yemek yerim yatarım. <laughs> Sarımsaklar iri iri doğradık.
Daha iyi öyle.
Daha lezzetli değil mi?
Hmm.
Aromasını daha çok veriyor.
Kimi şeyin içine atıyor da etin ama böyle daha iyi geliyor.
He. Aynen ben de böyle seviyorum. Et de o zaman eziliyor. O kadar tadını alamıyorsunuz.
Böyle daha iyi derler <laughs> hissediyorum sarımsağı.
Aynen. Tabii biraz daha küçültür.
Bilmiyorum, ben böyle yapıyorum.
He.
İçine atan da var.
Hadi bakalım bu aşamaya kadar gördünüz. Sonra size göstereceğim daha. Bir ete bakalım. Et ne alemde? Ustamız böyle salçasını da eklemiş.
Tuz attın mı ete? Tuz.
Ee, baharatlarını da ekliyor, tuzunu.
Nerede?
Ondan sonra karıştıracak. Dur ben sana kapak çıkartayım o telini.
Yeter mi?
Yeter, sonra yine tadına bakarsın. Sen tahta kaşığını ne yap? Dur ben size karıştırayım. Bu arada karıştırak lazım. Biraz yardımcı olalım. Adam. Ben sana sadece karıştırırım usta.
Yoğurt, yoğurt.
Yoğurt buzdolaptaydı.
Süsün.
Tabii piştikçe ara ara karıştıracaksınız. Neyse ben sana vereyim.
Beyaz süs değil mi?
Kase mi istiyorsun?
Ya şöyle olur.
Ha, sadece içinde karıştırmak için mi?
Yok şu şey de olur, metal şeyler.
Cam kase de var istersen.
Bu daha iyi değil mi?
Ha. Sonra zaten tabağa boşaltacak onlar için karıştırmak için.
Sinsin.
He. Hmm. Yoğurdu kaseye boşaltıyor. Karıştıracak. Ha, buraya indirmelisin can kamerayı.
Hı?
Böyle daha iyi, kamerayı en iyisi buraya indireyim diyor.
Yok yok, kamera öyle güzel.
Niye? Tam oraya indirmiyoruz. Kısa bir göstereyim yine size. Sarımsakları güzelce doğradı. Patlıcanları da ezecekmiş dedi. Şu kaseye de yoğurdunu aldı. Eti de burada pişiyor. Şöyle.
Altını biraz kısayım da biraz yavaş pişsin. Değil mi? Hadi bakalım. Evet ustam, ne yaptın şimdi?
Ne yaptık?
Ne yaptık?
Ne yaptık?
Anlatsam bir zahmet ne yaptık?
Patlıcan.
Yani en son buraya mı ekledin?
Burada
Yoğurda kattı her şeyi.
buraya patlıcan attık.
He.
Ee, sarımsak attık.
He.
Yoğurt attık. O kadar.
Sonra da karıştırdık.
Çekmene gerek yok.
<laughs> Hiç hoşlanmaz. Valla güzel oldu. Oo, acıktım acayip.
Bu ne oldu? Bu şey tatlısı.
Ali Nazik oldu.
Ne yemeği tatlısı diyeyim. Ee, paşa yemeği.
Paşa yemeği, evet.
Hmm.
Ee, isterseniz daha çok e, batlıcanları ezebilirsiniz ama böyle daha güzel.
E ama böyle daha iyi. Püre yapınca lezzeti gidiyor.
Ee, bence de lezzeti gidiyor çünkü patlıcanı biraz ağzınızda hissetmeniz lazım.
Ezip deyince daha iyi sarımsak falan. Yok bilmiyorum, benim ustam böyle yapıyordu Bodrum'da.
Değil mi? Ee, yok böyle daha güzel. Ben de böyle iri iri seviyorum içinde. Tabii e, direkt.
Ya diyor etin içine atıyorlar sarımsağı, pamsağı öldürüyorlar. Öyle değil diyor.
Hı hı.
At diyor yoğurtla sosun içinde diyor.
Beklesin.
Beklesin diyor. O zaman daha güzel olur diyor. Daha iyi hissedersin.
Ya teşekkür ederiz bilgi içinde.
Aynen.
Etinize de bakabilirsiniz Musti.
Etimize de bakalım. Evet, et bizim et.
Oo, muhteşem olmuş.
Bu bizim et, bizim köylü.
<laughs> Aynen. Altını kıstım ha dedim biraz yavaş yavaş olsun.
Salça Türkiye'de genelde kullanıyorlar yemeklere salça.
Her yemekte kullanıyorlar salça.
Burada ben görmedim pek.
Bende pek yok. Hani buradaki kadınlar da kullanıyor da çoğu.
Ama yo ben domates salçası iyi olmuyor da bu iyi oluyor diyorlar.
Ben ben çoğu yemeklerimi salçasız yemek yapıyorum. O yüzden kullanmıyorum. Ama Türk yemekleri yaptığım zaman tabii ki de salça mutlaka katıyorum ben de. Ama dolmalara falan katmıyorum. Mesela kıymalıya, lahmacuna. Öyle şeylerde salça hiç hoş durmuyor bana göre.
Tuzu nasıl baktın mı?
Tabii. Aa, bir tane et alak o zaman da bakak.
Al bakayım. <laughs>
Hmm. Çok güzel. Ya da çok az atsak mı?
Tuz mu?
Hı hı.
Emin misin?
Çok az ama. Az daha tuz. Şöyle çok ince ince küçük e, biber de doğru bir tane acı çili mi doğrasak içine? Etin.
Azat.
Azat da yiyor, yoğurtlu ya yer. Bir tane doğra şu küçük kırmızı çililerde. Acayip lezzetli olur.
Etin içine.
He. Evet, şöyle tabağımıza aldı. Güzelce hazırlamış olduğu şeyi.
Bu niye esmer oldu biliyor musun?
Niye esmer? Esmer mi oldu?
O şılak kremadan.
Yo yo esmer değil ki.
Hmm.
Patlıcan illa renk değiştirir.
Yo.
Onu iyice sıyır aşkım ya tavan.
Tam yoğurt olsaydı içinde şey de var. E, krem var ya.
Ha, bir tane e, krema gibi bir şey kattık. E, ekşi yoğurt.
Ama güzelmiş tadı.
Evet tadı güzel. Çünkü yoğurt azdı.
O da yoğurt gibi dedi zaten. Adam.
Hani çorbalara katıyorum ya kızlar ondan.
He he, yoğurtun akrabası.
<laughs> Komşusu.
Yani yoğurt gibi bir şey.
Evet.
Böyle vuruyoruz.
İsterseniz ekstradan da üzerine tereyağı eritip e, dökebilirsiniz ama gerek yok bence, zaten yeterince yağlı.
Hmm.
Çok da yağlı olmasın.
Hı. Aynen.
Değil mi ustacığım?
Ustacım evet.
Dört gözle bekliyoruz.
Yani bunu ben senede bir kere yapıyorum.
Al.
Belki de bazen.
<laughs> Senede bir kere versen daha iyi olur. Kaşığı istiyorsan onun kaşığını ver. Al.
Hı.
Hmm.
Çekiyor mu?
Evet.
Hiç elim bile değmedi.
Wow, muhteşem oldu. İyice yağını sir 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 getir, tavada yağ var.
Yağ mı kaldı Narin seni?
Var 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 var.
Abartma.
Var var var.
O zaman yağ kurut getirsin ha.
Yo yo yağ getirme ama içini sirim.
Daha güzel olur. Yok yok bir şey yok işte.
Oo, bir de süslüyor karısı kılıklı. Vay vay vay. Ustam eline sağlık. Ve e, hepimize de afiyet olsun. Hey. Vallahi Simiş bak Can bize nasıl güzel yemek yaptı.
Baktım az zaten.
Ali nazik. Bakın bol yağlı zaten. Muhteşem göründü. Hadi bakalım hepimize afiyet olsun. Sizlere de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Hadi bakalım bay bay. Şunu şöyle yapayım da resim çekmek için.
Resim işte. At gitsin işte.
Şöyle.
Nane olsaydı daha iyi dururdu.
Ha. Şunu böylece.
Öyle de.